Hadi bakalım. Çarpmadan ne kadar drift yapabileceğiz? Güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir simülatör oyunuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Volkswagen Golf Drift Simülatörü oyunu oynuyoruz arkadaşlar. İndirme linkini aşağıda bırakacağım. Daha fazla bu tarzda videolar için lütfen videoya like bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu simülatör oyunumuzda arkadaşlar Volkswagen Golf'umuz var. Bu Golf'u şimdi güzel bir şekilde boyayacağız. Sonrasında sürüş keyfine birlikte varacağız arkadaşlar. Şimdi aracımızı boyayalım. Daha sonrasında sürüşümüzü yapalım arkadaşlar. Şimdi kırmızı. Bak, kırmızı güzel gidiyor. Ama her zaman bunu diyorum. Her zaman kırmızı kullanıyorum. O yüzden farklı renkler kullanmak da istiyorum açıkçası arkadaşlar. Yeşil da güzel. Bakalım başka. Sarı. Bu da fena durmadı. Bu da güzel. Şöyle renk tonlarına bir bakalım arkadaşlar. Evet, bence bu renk iyi arkadaşlar. Biraz daha mı koyu yapsam? Evet, şu renk bence iyi arkadaşlar. Bu rengi seçtim ve oyunuma başladım arkadaşlar. Hadi bakalım. Aracımızın iç kısmını göstereyim şöyle. Keşke plaka değiştirme de olsa. Bu arada oyunun 360 derecelik açısı hiç güzel değil. Ama drift olayı gerçekten diğer oyunlara oranla çok seviyorum. Olmadı be. Ama drift olayı gerçekten güzel arkadaşlar. Yapıyoruz bunu be. Yapıyoruz bu işi be. Ah, olmadı. Şöyle kamera açılarımızı değiştirelim ara ara. Bu arada bu kez bayan sürücü varmış. Onu da yeni fark ettim. Yok artık.
Şu kamera açısı mesela bak. Gaza bastığında gitmemesi lazım. Ama işte bu kamera açısı çok berbat arkadaşlar. Evet, videomu beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Drift atmaya devam ediyoruz. Nasıl kayıyorsun ya? Hadi bakalım. Çarpmadan ne kadar drift yapabileceğiz? Güzel. Burası biraz tehlikeli işte. Aa, olmadı. Olmadı be. Sensiz olmadı. Şu yeşil alanı da sürmek istiyorum. Şu kamera açısı gerçekten güzel. Hanımefendi sakin sürün ya. Yine siz sürün. Kontrol etmesi zor arkadaşlar. Ah be, geçerim dedim ama olmadı. Şöyle aracımıza bir 360 derecelik açıyla yine bakalım. Fena bir şey ya. Burada çarpmamam gerekiyordu. Nasıl çarpıyorum ben de anlamıyorum.
İşte bu güzel oldu bak, bu güzeldi. Hakkını vermek lazım. Oo, çarpma. Güzel, çarpmadık. Kurtardım, sonunda kurtardım. Ekrana baktığımdan direksiyona bazen basamıyorum arkadaşlar. O yüzden kaza yapıyorum. Güzel. Çok kaydırıyorum arabayı ya. İşte bu güzeldi. Buraya baksana, böyle kamera açısı mı olur arkadaş? Yani böyle kamera açısı da koymazsınız ya. Şimdi. Hayır. Hayır hayır hayır. Kurtardım mı? Kurtardım mı? Evet. <laughs> Evet, şimdi son parkurumu gerçekleştireceğim şurada. Kaza yapmadan bir daha drift yapmaya çalışacağım. Tam tur yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel. İlk aşama tamam. Bu da güzel. Burada biraz yavaş gitmem lazım. Güzel. Yapma ya.
Harikayız be. Evet. Aracımız da gayet güzel, oyunumuz da gayet güzel arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda videolar için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımı yorum yazmayı unutmayalım. Sevgilerle kalın arkadaşlar. Hoşçakalın.